Medyamızın değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlar, saygıdeğer hanımlar, saygıdeğer beyler. Sefalar getirdiniz.
Bu güzel hizmet kazandıran Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür bir borç bilir. Bu hizmetlerin devamını dileriz.
Bu esere sadece bir bina değil, bir köyün bir parçası değil, gelecek nesillerimizin yetişeceği, çocuklarımıza yuva olacak, gelecek nesillerimizin eğitimine katkı koyacak bir eser olarak görülmesini temenni ediyorum. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Kültürüyle ön plana çıkmış önemli köylerimizden bir tanesi. Özellikle tarihte incelendiğinde gerçekten büyük başarılara imza atmış, büyük güzelliklere imza atmış önemli bir köyümüz. Burası bildiğiniz gibi Oylat yolumuz. Aslında bizim şehrimizin de turizm yolu olarak ifade ettiğimiz bir yol. Burada Allah'ın izniyle çok daha büyük hayallerimiz ve hedeflerimizin olduğunu şimdiden sizlere ifade etmek isterim. Şehrimizin doğasıyla, kültürüyle, insanıyla ön plana çıktığını öncelikli olarak ifade etmek isterim. Tabii çok fazla uzatmak istemiyorum. Bugün burada çok önemli bir eserin, atılmış bir imzanın efendim açılışını yapmak üzere buradayız. Görmüş olduğunuz bu tarihi ve kültür evi inşallah gelecekte çok daha güzel evlatlarımızın yetişmesi anlamında katkı sunacak. Huzurlarınızda Büyükşehir Başkanımız Ali Nur Aktaş Başkanımıza çok teşekkür ediyorum ve güçlü bir alkış rica ediyorum sizlerden. Sunucu kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Ben işin yani yolun başındayım ve çok yaklaşık 3 yıldır görevdeyim. Yani burada atılmış hizmetlerin, temellerin, emeklerin başında çok değerli başkanım var. Bizler de inşallah onların izinden devam ederek bu eserleri geliştirmek, çoğaltmak, insanımızın ihtiyacı her ne var ise ona katkı sunmak adına tüm ekip arkadaşlarımla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bu güzel eser başta Gündüzlü mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli muhtarımızın ifade etmiş olduğu her ne varsa bunları yapmak bizim boynumuzun borcudur diyorum. İnşallah hepsini bir bir hayata geçiririz diyorum. Hiç kimsenin şek şüphesi olmasın. Hepinize ben katılımlarınızdan dolayı, güzel karşılamalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hizmetin hayırlı olmasın diyorum, saygılar sunuyorum.
Yani Bursa'mızın 17 ilçesi ayrı güzel ama benim doğup büyüdüğüm, annemin ve babamın metfun olduğu, tanıdıklarımın, akrabalarımın, olağanüstü bir durum olmazsa Allah herkese gecinden versin. Bizim de mezarımız burada olur muhtemelen. Dolayısıyla hizmet ettiğimiz, 13,5 yıl karınca kadarınca hizmet ettiğimiz hemşehrilerimizle beraber olmak benim için son derece büyük bir mutluluk. Muhtarım sordu, dedi ki ya bunun bir odası bir odası. Muhtarım burası sizin. Hangi odasını ne yapacaksanız yapın. Bu sizin şeyinizde yani. <laughs> Ya burası İnegöl Belediyesi'ne ait bir arazi. Üzerine biz Büyükşehir Belediyesi olarak bunu yaptık. Siz de hangi odasına, ben arzu ederim ki yanlış anlamayın. Yani gençlerimize muhakkak bir oda ayırın. Otursunlar ya, şehrin meselelerini konuşsunlar. Ülkenin meselelerini konuşsunlar. Masa sandalye alımında destek verdik. Daha verebileceğimiz destek varsa, katkılar varsa onları da verelim. Mesele değil. Dolayısıyla da kıymetli kardeşlerim, inşallah burası bir toplanma mekanı olacak ve sizlere güzel hizmet edecek. Yine kıymetli muhtarım az önce ifade etti. Dedi ki ya bizim için önemli olan sulama suyu. Bakın ben gittiğim her yerde söylüyorum. Benden yol isteyin. Benden altyapı isteyin. Benden sulama suyuyla alakalı iş isteyin. Çünkü bunlar ekonomiye dokunan şeyler. Biz Büyükşehir Belediyesi'yiz. BUSKİ bizim kontrolümüzde. İki sac ayağı var bizde. Bir yer üstünde hizmet eden Büyükşehir, yer altında hizmet eden ise Bursa Su ve Kanalizasyon İdaresi. Oranın da başkanıyım ben biliyorsunuz. Nihayetinde 8 tane iştirakimizle beraber 13 bin tane personelimizin tamamının amacı ve gayesi şehirde sorunsuz bir yapıyı ortaya çıkarmak. Ben arzu ediyorum ki herkesin bir köy bağlantısı var. Belki merkezde yaşıyor, evi merkezde, anne babası burada oturuyor veya dedesi nenesi burada oturuyor. Velhasıl kendisinin de bir evi var veya ev yapmak istiyor. Dolayısıyla burada yolun, altyapının olması lazım. Kimsenin merkezde kaymakamlık bina, işte köyde kaymakamlık binası olsun diye bir beklentisi yok. Kimsenin tapu binası olsun diye bir beklentisi yok. Böyle bir şey olmaz zaten. Bunlar ilçe merkezinde olur biliyorsunuz. Ama takdir edersiniz kırsal mahallede belirli hizmetlerin olması lazım. İnşallah spor sahasıyla alakalı az önce belediye başkanımız dedi, konuyu takip edecek. Gençlerimizin bu manada daha fazla sosyalleşmesi için neler yapabiliriz'i konuşacaklar. Bakın, şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Biz Cumhur İttifakı çatısı altında bir birlik beraberlik oluşturduk. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Meclis üyelerimizle, yöneticilerimizle, milletvekillerimizle hangi ilçemize ne dokunabiliriz, hangi ilçemizin hangi ihtiyacını karşılayabiliriz, bununla alakalı plan yapıyoruz. İnegöl tabii özel ilçelerimizden bir tanesi. Şimdi ben artık 17 ilçenin de belediye başkanıyım. Az önce dedim, geçen hafta Orhaneli ve Büyük Orhan dedi. Bu hafta nasip olursa şimdi bugün İnegöl'deyiz. Mustafa Kemal Paşa, merkezde gezdiğimiz gibi Mustafa Kemal Paşa, Karacabey ile alakalı programlarımız da olacak. Orada yapılan çalışmalar da var. Ama İnegöl 20 ilden daha büyük bir ilçe. Kısa bir süre önce TÜİK rakamları açıkladı. Bursa Türkiye'nin 4. büyük şehri. İnegöl'de Osman Gazi, Yıldırım ve Nilüfer'den sonra Bursa'nın 4. büyük ilçesi. Yeni açıklanan rakamla nüfusu 287 bin. Ve kıymetli kardeşlerim 116 civarında mahallemiz var. Bunların hepsinin ayrı ayrı ihtiyaçları var. Ve özellikle ben biliyorum ki Gündüzlü mahallemiz de sulama suyunu çok önemsiyor. Ama aslında bu proje bir paket proje.
Bunun içerisinde Saadet de var, Hilmiye de var. Muhtarım şimdi bir tarafa yaz, söylüyorum. Özellikle buraya çıkmadan önce de genel müdürden bir daha teyit aldım. Bu proje yaklaşık 16 milyonluk bir proje bedel olarak. İnşallah bunu 2023 başından itibaren bu projeye de başlıyoruz. Bilginiz olsun. Burada da onu söylemiş olayım. 2023 başında ihale edeceğiz ve süreci başlatacağız Allah'ın izniyle. Yani o yıl içerisinde de çalışma başlayacak. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Hava soğuk, küçük bebeler de var. Çok teşekkür ediyorum. Yani insan tabii her ilçemiz ayrı bir güzel. Bursa'mızın her bir köşesi ayrı bir bereketli ama İnegöl'de olunca ister istemez gözümüzde hatıralar da canlanıyor.
Bu güzel eserin Oylat Turizm Yolu güzergahının daha başlangıcında bize bir vizyon vermesi, bundan sonra yapılacak çalışmalar için de bir istikamet oluşturuyor. O yüzden bunu sadece bir hizmet merkezi gibi düşünmemek lazım. Bir kültür merkezi, gençlerimize, kadınlarımıza, çocuklarımıza, mahalle sakinlerimize her anlamda çok güzel, yararlı, faydalı hizmet olduğunu görüyorum. Bu güzel eseri ilçemize kazandıran başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, onun kıymetli ekibine, çok kıymetli belediye başkanımıza, muhtarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum.